Evet hacılar, Temu'dan aldığımız fan cihazını deneyelim. Bakayım, daha tam çözemedim. Şuradan power verip, yok, 3 saniye buradan basıyormuşsun. Sonra buradan birinci kademe. Şöyle şiddetini anlayın yani. İkinci kademe. Üçüncü kademe ve son kademe. Bu belki şöyle balataların arasında falan şöyle iş yapabilir. Motoru yıkadığınız zaman veya toz olduğu zaman.